başlaması hepimizi ilgilendiren bir konu oluyor.
Tabii. İşte Hatay önümüzdeki en can alıcı örnek, hepimiz yaşayarak görüyoruz.
Örnek.
Bu sene ikinci senesinin üzerinden geçtik. Bir yılda yapılması sözü verilen konutların yalnızca %30'u yapıldı 2 yılda.
Hı hı.
Bu hızla giderse 4-5 yıl daha sürecek söz verilen konutların yapılabilmesi. Bunun bir de altyapı sistemleri var biliyorsunuz, Hatay'da içme suyu, kanalizasyon hatları tahrip oldu. Yani yaşam neredeyse durdu. Yüzlerce yıl geriye mi gitti artık orada medeniyetin geldiği seviye? Ne yazık ki koskoca bir Hatay şehri tarihi yok oldu. Bütün bunları yerine koymak, öncesinde alacağınız önlemlerin finansına bakıldığında, kıyaslandığında tabii ki kıyas götürmeyecek kadar fazla büyük. Kaldı ki yani finansal konular var, yapılamıyor, işte para yok diyeyim hani halk ağzıyla. Demek de bana çok inandırıcı gelmiyor. Çünkü yani geçtiğimiz günlerde siyasi gündemde gördüğümüz örnekler var. İşte birkaç gün içerisinde bir takım dengeleri yerine oturtabilmek için işte harcandığından bahsedilen milyar dolarlar var, bir şeyler. Yani onlarla yapılabilecek şehirlerin iyileştirilmesi çalışmalarını düşündüğünüz zaman akıl alır gibi değil.
Bir de her zaman şunun altını çiziyoruz ya, yaraları sararken maddi ve manevi yükümüz eğer yaralar oluşmadan önce harcarsak minimize aslında ikisini karşılaştırırsak.
Çok daha minimize, çok daha minimize. Yani buna işte periyodik yapı kontrolünü de bu yüzden istiyoruz biz aslında. Biz 2-3 yılda bir binalarımıza bakar olursak, tabii bir denetleme mekanizması sayesinde aslında ufak tefek eksiklerini gidererek, onarımlarını yaparak belki ömrünü uzatacağız. 30-40 yıl sonra arkamıza bakıp koskoca yüz binlerce binayla uğraşmaya çalışmak sürekli bir kısır döngü. Ve 10 yılda bir de biz ülkemizde farklı bir coğrafyada da olsa yıkıcı bir deprem görüyoruz. 7-7,5 büyüklüğünde hiç sapmadan 10 senede bir yaşıyoruz. Hatta son yaşadığımızda 2 depremi üst üste yaşadık.
Tabii.
Ancak maalesef yani sizi tenzih ederek söylüyorum. Medyada da depremi konuşurken odak noktasının maalesef hala hangi fay aktif olacak, hangi gün olacak, hangi büyüklükte olacak ekseninde geziyor ve bu konuda da ne kadar bilinmezliğin yoğun olduğunu biz profesörlerin açıklamalarından görüyoruz.
Başka faylar tetiklenir mi? Evet.
Öyle değil mi? Ben hani takip ettiğim kadarıyla İstanbul'da çok kıymetli hocalarımızdan bir kısmının İstanbul depremi tetiklendi, öne geldi, daha büyüğü olacak, onu bekliyoruz derken yine çok kıymetli olan başka hocalarımızın hayır İstanbul'da artık büyük bir deprem beklemiyoruz dediğini görüyoruz. Şimdi bunu saatlerce ekranlarda tartışmanın kime ne faydası var?
Kimseye bir faydası yok. Evet.
Medyatik sadece belki vatandaşı o korku duygusunu beslediği için belki vatandaşın ilgisini çekiyor olabilir ama korku çözüm değil.
Hiç yok. Evet. Ona çok hemfikirim. Yani hatta korkutmakla ilgili fikri anlayabiliyorum. Özellikle keşke karar koyuculara, idarelere iyice korksalar. Yani yarın olacak dendiğinde onlar harekete geçebiliyorlarsa bu çok kıymetli olur.
Evet, yoksa vatandaşın korkması zaten bir işe yaramıyor.
Çok kıymetli olur. Ama işte bilinmezliğin bu kadar yoğun olduğu bir eksende biz sürekli tartışıyoruz aynı konuyu. Oradan biraz sıyrılıp artık interdisipliner konulara geçmek ve yapı güvenliğini, kentsel dönüşümü çok boyutlu olarak ele almak, şehir planlaması açısından da, mimarlık açısından da, yani sosyal anlamlarda da çok yönlü olarak ele almak, ada bazlı dönüşümleri dikkate almak, bu anlamda inisiyatifler kullanmak ve şehirlerimizi dönüştürmek durumundayız.
Gecekondulardan bahsettiniz. Mesela imar affını da ne kadar uzun senelerdir konuştuk ama bu yaşadığımız felaketlerden sonra herhalde Türkiye, gerçi tabii geçmişte de çok yaşadı bunları ama o felaketlerin üzerinde nasıl konuştuk onu bilmiyorum. Ama hadi bir kenara bırakalım, konuştuk. Bundan sonra herhalde artık böyle bir konuşma söz konusu olmaz ve tamamen rafa kalkar diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle umuyorum. 99'da Marmara depremini yaşadıktan sonra işte 25-26 yıl geçti üzerine ve bu süre zarfında biz 6 defa imar affı yaşadık.
Hı.
6. Yani inanılmaz geliyor insan. Hani bir hata, iki hata, 6 defa imar affı. Yenilenmez diye umuyorum. Artık bunun altını defalarca çizdik. Hiç bahsetmek bile söz konusu olmamalı. Çünkü bir inşaat mühendisinin yapıyı hangi koşullarda tasarladığı, ürettiği önemli. Yani 4 kat için tasarlanıp üretilmiş olan bir binaya kat çıkarak 7 kata 8 kata çıkarttığınız zaman o binadan performans bekleyemezsiniz. Bunu çocuklar bile söyler.
Evet.
Hiç bilimsel bir şey olmasına bile gerek yok. Gerçekten 2 kere 2 4 eder kadar net bence. Artık bunları kesinlikle tartışmıyor olmamız lazım. Hatta bizim kalite kontrollerini, periyodik kontrolleri tıpkı asansörlerde, tıpkı araçlarımızda olduğu gibi artık hayatımıza eklememiz lazım.
Evet, yaşayan bir mekanizma aslında, ne güzel örnek verdiniz. Araba 10.000 bakımı vardır. Belirli bir kilometreden sonra o bakıma girer ve belirli bir denetimden sonra araçlar kullanılabilir ve trafiğe çıkabilir. Aynı şey aslında değil mi? Bina da yaşayan bir organizma, yani ondan bir farkı yok aslında baktığınızda.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani binanın kullanım amacını değiştirmek bile onun deprem performansını etkiliyor.
Evet, bunu da gördük depremde.
Sonuçta. Tabii.
İzmir etkilerinde de 30 Ekim'de de gördük. Yani biz çok küçümsüyor muyuz? Bizim başımıza bir şey gelmez diye mi düşünüyoruz?
Bir kadercilik, bir delikanlılık var bu konuyla ilgili nedense. Hep sanki televizyondan izlediğimiz başka bize uzak şehirlerde olur gibi geliyor.
Ama çok yakından da hissettik herhalde. Özellikle 6 Şubat depremlerinde bir biçimiyle ailesinden birilerine herkesin dokundu.
Evet.
11 şehirde etkilen, evet maalesef felaket yaşandığı için.
Tabii çok geniş bir alan olduğu için
Yani daha da hala delikanlılık yapmamamız lazım. Bu kadar ciddi bir doğa olayı karşısında bizim de dirençli hale gelmemiz lazım. Mühendisliğin, bilimin yol göstericiliğiyle diye düşünüyorum.
bilimden şaşmamak lazım. Zaman zaman Naci Görür Hoca diyordu zannediyorum ki depremi konuşunca hep aklıma o geliyor. İşte Maraş'ı zaten işaret ediyordu, işte Naci Hoca bildi dediler.
Evet.
Dedi ki ben bilmekten memnun değilim. Yani benim için o kadar çarpıcı bir ifadeydi ki o. Çünkü bilim bunu söylüyordu. Olacağı belliydi. Ve hiçbir şey yapılmadı, göz göre göre geldi ve dedi ki ben bunun vicdan azabını yaşıyorum. Keşke bilmeseydik.
Evet.
Bilmeden başımıza gelseydi. Ama bir şeyi bile bile başımıza geldiğinde bu çok üzücü demişti o.
Tabii sorumluluk hissediyordur eminim ki zaten halinden öyle anlaşılıyor. Şimdi de İstanbul için uyarılarını yineliyor, altını çiziyor. Deprem öne gelmiş olabilir diyor, büyüklüğü artmış olabilir diyor. Yani birilerini harekete geçirmeye çalıştığını düşünüyorum ben.
Evet.
Canla başla, bıkmadan. Umarım başarılı olur. Biz de diyoruz ki artık hep beraber çalışmak ve hep beraber bu durumu düzeltmek zorundayız.
Şehir vizyonları da değişmeli artık. Bunu da anladık herhalde. İzmir'de de çünkü bizim de ofisimizin içinde bulunduğu Bayraklı bölgesinde hem zemin hem yapı olarak çok çok konuştuk, değerlendirdik. Depremin etkileri olarak değerlendirdik. O işte böyle ovalara yığılmış, biraz daha öbekleşmiş o şehir yapısında, yani şehir vizyonunu da orada belki yerel yönetimlere işte farklı bir görev, iş düşebilir. Artık orada başka adımlar atmamız gerekiyor. Yani bu sistem oturmuyor, olmuyor değil mi?
Oturmuyor, olmuyor.
Değişmesi gerekiyor. Bu kolay mı? Zannediyorum ki değil. Tabii devam eden ve süregelen bir yaşam var, yaşam alanı var. Ama artık şehirleşme noktasında da, yapılaşma noktasında da bizim o şehir vizyonumuzu da farklı bir alana çevirmemiz gerekiyor gibi görünüyor.
Evet, evet. Yani ben Ankaralıyım. Doğma büyüme. 10-11 sene önce İzmir'e yerleştim. Ankara'da gözümüzün önünde böyle bir değişim gördük diyebilirim. Ben çok küçükken bakanlıklar hepsi Kızılay'daydı. Yan yana yan yana binalar, çok yoğun bir trafik, gitmek gelmek zor. Bütün ulaşım orada kümelenirdi falan.
Şu anda bizim yaşadığımız gibi bir durum yani.
Sonra zaman içerisinde, evet zaman içerisinde teker teker o kurumların oradan ayrılıp başka yerlere taşındıklarını gördük. İşte Eskişehir yolu diyoruz oraya, o bölgeye. Onlar oralardan çekilmeye başladıkça yaşam da biraz daha oradan ayrılmaya başladı. Derken alternatif yolların, güzergahların da eklenmesiyle ben bugün Ankara'ya gittiğim zaman hani şehircilik anlamında bir değişim, dönüşüm gözlemliyorum. Yani kendi adıma bir vatandaş gözüyle.